Merhaba çok kıymetli takipçilerim, sizleri Yüce Allah'ın selamı ve en kalbi duygularımla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünkü videomda sizlere çok çarpıcı, çok önemli bilgileri aktaracağım. Evet, dünya yeni bir pandemiyle, belki de yeni bir virüsle karşı karşıya. İleride bizleri ne gibi sıkıntılar bekliyor, ne gibi zorluklar, ne gibi sıkıntılar bizlerin başına gelecek? Bu videomda sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, dünya koronavirüs pandemisiyle uğraşırken, ölümler almış başını gidiyorken, günlük vakalar 100 binleri, 200 binleri, hatta bazı ülkelerde milyonlara ulaşmışken, bunlar da yetmiyormuş gibi bambaşka bir kriz dünyayı ve ülkemizi beklemekte. Peki nedir bu kriz? Birazdan sizlere bu kriz hakkında bilgiler vereceğim inşallah. Evet, geçtiğimiz günlerde Meksika'nın kuzeyinde sarı başlı ardıç cinsi kuş sürüsünün yere çakılması sonucu onlarca kuş telef olmuştu. Aynı şekilde Rusya tarafından işgal edilen Kırım'ın kuzeybatısında toplu kuş ölümleri de kaydedilip haber niteliğinde sosyal medyaya düşmüştü. Yine Türkiye'de zaman zaman yırtıcı kuş ölümlerine dair bazı haberler alıyoruz. Hatta Türkiye'nin bu alanda ilk sırada yer aldığı da belirtilmektedir. Özellikle son günlerde kuşların bir anda yere çakıldığına dair birçok noktadan, çeşitli noktalardan haberler geliyor. Geçtiğimiz günlerde ise Arjantin'in güneyindeki şehirde bir iskelenin yakınlarında onlarca yalancı katil balina henüz bilinmeyen nedenle karaya vurdu. İşte söz konusu bu ölümlerle sizleri şok edecek bilgileri şimdi sizlere aktaracağım kıymetli kardeşlerim. Havada bozulan EMF dalga boyları kuşları panik haline getiriyor ve afallayan kuş sürüsü tabiri caizse toplu bir şekilde intihar ediyor. Bununla ilgili acil önlem alınması gerek kıymetli kardeşlerim. Geçtiğimiz günlerde internete bir resim ve fazla elektromanyetik frekans alan bir kişinin yüzü düşmüş ve şişmiş durumda ve yüzü çok kötü bir hal almış durumda sosyal medyada paylaşılmıştı. Bu kişinin fotoğrafı ve bu tür haberler, bu dalgalara maruz kalan insanların sayısı da gitgide artmış durumda ve sosyal medyada bu resimleri görmektesiniz, görebilmekteyiz.
Evet, bu elektromanyetik dalgalar salı günü başlayacak ve belki de koronavirüsten daha beter bir şekilde yayılıp insanların başına bela olacak. Rabbim tüm ümmeti Muhammed'i korusun ve muhafaza eylesin bu tür sıkıntılardan, bu tür belalardan. Peki neden salı günü? Bunu da bir anlamı, bir önemi var. Onu da sizlere anlatayım. 22 sayısı okültizmde usta inşaatçının sayısıdır. Yani öyle bir inanışları var. İkinci ayın 22'si 2022 tarihi okültizmde 2000. yılın 22. yılının 2. ayının 22. günü olacak. Onun içindir ki okültizm ve paganizmde ritüeller için uygun bir tarihtir. Eskiyi bitirip yeniyi başlatacaklar manasına da geliyor bu tarih. Yani bu tarihte birçok belki büyü, sihir yapılıp ümmetin başına bu şekilde bela olmak istenebilecek ya da elektromanyetik dalgaları bu şekilde kullanıp bütün insanlığın ve ümmeti Muhammed'in başına bu şekilde belalar açmaya çalışmaktadırlar. Bilim adamları ve araştırmacıların söylediğine göre 2022 yılı içinde elektromanyetik bir pandemi yaşayacağız. Mart ayında CERN laboratuvarındaki nükleer füzyon ateşlendiğinde bu pandemiyi hissetmeye başlayacağız. Bu pandemide hedef insanın kalbidir. Adamlar büyük silahlarla buradan saldırmaktadırlar. Peki bu pandemiden nasıl korunacağız? Araştırmacılar bu şekilde korunabileceğimizi ve şunları yaparsak daha rahat bir şekilde yaşayabileceğimizi söylemektedirler. Eski mabetlerimizin bütün çatıları kurşunla kaplıdır. Kurşun bütün elektromanyetiğe karşı kalkan görevi görür. Çamur, toprak kalkan görevi görür. Hiçbir şey yapamıyorlarsa keçe alsınlar, camlarını keçe ile kapatsınlar. 36 saat içinde farkı görecekler. Daha rahat bir şekilde, eskisinden de daha rahat ve daha güzel bir şekilde uyuyabilecekler diye bilim adamları ve araştırmacılar bu pandemiye karşı bu şekilde önlem alabileceğimizi söylemektedirler kıymetli kardeşlerim. Yine böyle bir pandeminin, böyle bir belanın üzerimize geleceğini önceden bize haber vermişlerdi. Nasıl bir haber bu? Şimdi bunu size aktarayım kıymetli kardeşlerim. Evet, geçtiğimiz günlerde bir konferansa katılan Bill Gates, dünyanın yeni bir pandemiyle karşılaşacağını ve buna önlem alınması gerektiğini söyledi. Peki Bill Gates bunu nereden biliyordu? Aslında her şey açık ve net kıymetli kardeşlerim. Bunlar elindeki güçle, elindeki güç diyorum çünkü bu adam dünyanın en zengin insanlarından ve istediği her şeyi şu anda yapabilir.
Ve Bill Gates diyor ki koronavirüsün etkisi azaldı, yeni bir pandemi daha geliyor. Yani biri bitiyor, biri başlıyor. Bunların amacı insanlığı yok etmek, bunların amacı dünya nüfusunu belli bir sayıya, belli bir seviyeye indirip dünyayı Deccal'e teslim etmek istiyorlar. Bunlar da kendileri zaten Deccalizm sistemine çalışan, Deccal'in işlerini ve onun yoluna gidecek insanları belirleyen kişiler. Zaten Deccalizm sistemine çalışan kişiler olduğundan dolayı Allah böyle kişilerden tüm ümmeti Muhammed'i korusun ve bu belalardan, pandemiden, koronavirüs belasından da ümmeti Muhammed'i korusun ve muhafaza eylesin inşallah. Evet, bu yeni gelecek pandemiyle belki de koronavirüsten daha büyük bir etki olacak şekilde insanlara zarar verecek, belki de geri dönüşü olmayacak hasarlar, sıkıntılar insan vücuduna, insan beynine bu frekanslar sayesinde olabilir. Kendinizi ve ailenizi bu sıkıntılı süreçten, bu frekanslardan koruyun inşallah kıymetli kardeşlerim. Bu durum hakkında ailenizi, yakınlarınızı, sevdiklerinizi bilgilendirin. Elinizden geldiğince bu duruma dikkat edin. Bilim adamları ve araştırmacıların söylediği önlemleri alabiliyorsak alalım. Mümkün olduğunca elimizden geleni yapmaya çalışalım inşallah. Bakalım önümüzde ne gibi sıkıntılar, ne gibi süreçler olacak hep birlikte göreceğiz inşallah kıymetli kardeşlerim. İnşallah en az hasarla, en az sıkıntıyla bu süreci de atlatmayı Cenab-ı Hak hepinize, hepimize nasip ve müyesser eylesin. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz alemlerin Rabbi Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.